Arkadaşlar herkese merhabalar. Güzel bir başarı hikayemizle yine karşınızdayız. Sevgili Mihriban bugünkü başarı hikayemizin kahramanı. Sağ olsun B bir dijital Telc sınavında bizi tercih etti. Sınava geldi. E, sertifikasını önce teslim etti bugün. Sertifikasını bu videoda veremedik. Çünkü vize başvurusunu yaptı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yolun açık olsun öncelikli olarak.
Çok teşekkürler Murat Bey.
Tekrar tebrik ediyorum. Neler söylemek istersin? Kısaca sözü sana vereyim. Ben çok uzatmadan.
Öncelikle arkadaşlar merhaba. Ee, Mihriban ben. B bir Telc sınavına girdim. Yabancı hocamda Murat Beylerle beraber. Ee, öncelikle kurum için, yani kurum sınava girdiğim için burada çok mutluyum. Çok teşekkürler yardımlarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, daha öncesinden yazılı sınava da girmiştim ama burada dijital sınavı tercih ettik, e, B birde.
Hmm. Neler söylemek istersin dijital sınava girecek olan ya da Telc sınavına girecek olan?
Ya aslında ilk başta çok büyük tereddütlerim vardı. Çünkü hiç bilgisayar kullanımına hakim biri değilim.
Hı hı. Hı hı.
Klavye kullanımına hakim değilim ama kesinlikle korkulacak bir şey yok. Ee, sınavım çok iyi geçti. iki yüz elli yedi puan aldım.
Evet, tebrik ederim. Gerçekten çok güzel puandı.
Ee, sınavım çok iyi geçti.
Ama çok iyi hazırlandım biliyorum.
Burada
Çalıştı, çok çalıştığımı söyleyebilirim.
emek sonra tabii sizlerin de emeği çok büyük. Her konuda bize çok yardımcı oldunuz, çok yol gösterdiniz. Ee, dijital sınava girmenin avantajı benim için şuydu.
Faydalı olduysak ne mutlu diyelim.
İnanılmaz sessiz bir ortamda sınava girdik. Kulaklık sisteminin olması çok iyiydi.
Hmm. Hmm. Evet, teşekkür ederiz.
Ee, bir önceki yazılı sınava girdiğim, e, deneyimimde ortam sesinden dinlemeleri çok yapamamıştım.
Hmm.
Buradaki dijital sınavdaki avantaj kulaklık kullanımı, e, benim için çok büyük avantaj oldu. Hören'de hiçbir problem yaşamadım. En güzeli Schreiben'daki karakter setleriydi.
<laughs> Çok çok soruyordu bize Almanca özel karakterleri nasıl yapacağım diye.
Schreiben'ı özel karakterlerin olması, altta kelime sayacının olması, üst sağ üstte süre sayacının olması, birebir görebiliyor olmak çok iyiydi.
Hmm, evet, evet, evet.
Ben yani hiç sorun yaşamadan girdim sınava.
Süper.
Ee, tereddütlerle girmiştim ama çok, çok mutlu ayrıldım. Çok da güzel geçti.
Harika.
Ee, burada sizlerin, Elif Hanım'ı falan çok desteği oldu. Hocaların özellikle. Onlar da iyi yönlendirmelerde bulundular bizim için. Ee, B ikiye de gireceğim iki hafta sonra. Umarım aynı başarıyı yaparız.
İki hafta sonra göreceğiz bakalım bundan sonra. Şimdiden tebrik edeyim. Yolun açık olsun.
Çok teşekkürler Murat Bey, çok sağ olun.
Ee, vize başvurunda geldi bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Ee, inşallah o zaman Almanya yolculuğunda şey yaparız.
Sadece.
Ee, güzel bir Telc sınav başarısı e, deneyimi sana yaşatabildiğimiz için, başarına katkıda olduğu için biz kendi adımıza çok mutluyuz.
Çok teşekkürler.
Ee, inşallah B iki sınavında geçtikten sonra yeni bir başarı hikayesinde yine karşılaşacağız.
Hiç tereddüt etmeden İnşallah. Ama arkadaşlar hiç tereddüt etmeyin. Hakikaten yani sınav da çok iyi geçti. Buradaki hocaların, em, tutumları da çok iyiydi. Yani sınav öncesi hazırlıkta yardımcı da oldular.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Murat Beyler, Yasemin Hanımlar, Elif Hanımlar çok teşekkürler. Hiç tereddüt etmeden gelebilirsiniz.
Bir mutluluğu ve başarıyı sizlerle paylaşmanın da biz de gururunu yaşadık diyelim. Yeni bir başarı hikayesinde görüşmek üzere. Sevgilerimizi.